Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle yeni tabletimi deniyorum arkadaşlar. Yeni bir tablet aldım. Onu deniyoruz bugün. Markasını tam olarak bilmiyorum. Arkasında yazıyor. Böyle. Şimdi göstermeye üşendim. Diyeceğim şey unuttum. Tableti aldım işte. Bugün sizlerle bunu deneyeceğiz. Yeni bir Brawl Stars hesabı açtım. Böyle 1140 kupa. Aslında vardı böyle bir hesabım. Bunu bu tablete geçirdim. Niye Kaos Aziz'i geçirmedin dediniz. Çünkü Kaos Aziz yüksek kupada olduğu için ban yemesinden korktum. Bu niye ban yemedi bilmiyorum. Hemen başlayalım. Böyle Bull'la tek hesaplaşmaya giriyorum. Böyle hatta biraz yaklaşayım. İlk Bull'la gireceğim tek hesaplaşma. Bir yandan size bakıp bir yandan tabletle oynamam gerekiyor. Bu arada 50 abonede yüzümü göstereceğim. Şimdi parmaklarımı gösteriyorum. Arada bir saçım gözüküyor. Siyah saçlıyım. Daha çok merak ettim. Bu arada 35 aboneyiz şu an. Bir kişi abone olmuş. Kimse helal olsun kardeşim. Yan hesabınız varsa oradan da abone olun be. Gel lan buraya. Al. Run. Lan koşmadı ya. Aga be. Biraz büyük ekrana, size küçük gözükebilir. Ben de baya büyük, parmaklarım hiç sığmıyor. Tekrar oynayacağım çünkü oynayamadım. Oyuncu arıyor. Lan sanki 35 rütbede giriyoruz. Geç girdi biraz. Ama o da çok az. Çok. Çok az saniye yani. Kırılsana lan. Heh. Şurada bir Colt Reis gördük. Ona yavaştan gidip öldürelim. Şöyle biraz daha yaklaştırayım size. Şöyle şuradan şu kutuyu da alalım. Ya bu adamlar nerede ölüyor ya? Aa, orada ölüyorlar. Gel buraya. Lan. Lan her tarafım adam. Madam da olabilirler.
Niye kaçtın dersiniz? Canım 400'dü. Şeyle beni öldürebilirdi. Şöyle biraz can basayım. Gidiyorum. Shelly. Gel yavrum. Beni takip ediyor. Tablette hiç kasma falan yok. Baya beğendim. Ekranı da büyük. Kullanacağım bir tablet. Şöyle. Hem bir taraftan size bir taraftan tablete bakmam gerekiyor. Çok zor işim. Lütfen siz de bunun üstüne bir like atın. Gel lan. Sen benim... Gel. Lan dur lan. Bu niye bu kadar güçlü? 7 seviye mi acaba? 6 da olabilir. Şurada pusayım. Birinci olacağım aga. Şansım bile yok. Çünkü şansın var mı? Lan. Nasıl ya? Abi çok güçlüydü. Ya ben bir de bu oynayamıyorum o yüzden. Bu niye Brawl Pass'e girdim? Savaşçılardan hangisiyle gireceğim? En yüksekle gireyim. En çok kupa. Koltuğu seçtim. Giriyorum oyuna. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Bu videoyu attıktan bir dakika sonra bu videoya bir iki like gelirse yeni bir hesap açıp sadece Shelly ile 500 kupa alacağım. 0 seviyesini falan yükselteceğim. Bir seviyede de başlayacak ilk tabi. Çok zor olacak. Brawl Pass'teki tüm güç puanlarını ona aktaracağım. Hiç kutu falan da aç. Biriktirdiğim kutuları açacağım hatta. Sizinle konuşurken öldüm ya. Biriktirdiğim kutuları da kutu açılımı yapmayı düşünüyorum. Bir önceki kutu açılımı sokakta yapmıştım. Çünkü acelem vardı. Ama bir şey olur diye hemen çekim dedim ve yollayayım dedim. Sonra videosuz o video YouTube'a bıraktığımı falan sanmayın diye hemen böyle yapmaya karar verdim. Umarım onu da beğenmişsinizdir. Bayağı kötüydü. Hiç karakter çıkmamıştı. Ama 20 rütbe Shelly'de bayağı bir karakter çıkacağını düşünüyorum. Bir de Brawl Pass'ten de birikecek zaten. Sadece güç puanlarını açacağım. Elmasları bile almayacağım. Cidden çok güzel olacak. Bu videoyu attıktan 3 2 like gelirse hemen aşağı atacağım. Nereye ateş ettim? O videoyu atacağım arkadaşlar. Biraz uzun sürecek. Bugün o hesabı açıp 20 rütbe yapacağım.
Aga nasıl ya? Sizlerle konuşurken öldüm. İsterseniz bir el savaş topu girelim. Jesse ile. Soygun da girebiliriz. Bakalım. Jesse ile gireceğim, evet. Hemen şuradan savaşçılardan Jesse'yi seçiyorum. Ve giriyorum. Neden yüzünü göstermiyorsun derseniz çünkü 50 aboneye saklıyorum. Siz de abone olursanız mutluluk duyarım. Hemen buradan gidiyorum. Düşmanların kası. Lan ben Jesse ile ilk defa mı şey oynuyorum? Aga be. Bizde 10.000 kupalık adam var. İyi oynuyordur inşallah. Yani şimdi diyeceksiniz 10.000 kupa olmuş. Nasıl iyi oynamasın? Belki hesabı çalmıştır. Yani belki bir kişi vermiştir. Nereden biliyorsunuz? Demediğinizi biliyorum ama olsun. Şuraya şu taleti atalım. Bizim kasaya da bayağı vurmuşlar. Nasıl vurdular bilmiyorum. Kasalarına bari vurdum. Hemen hızlıca gidiyoruz. Pat pat pat. Lan o nasıl geriye gitti? Çok değişik bir şekilde gitti. Yoksa ben mi öyle gördüm? Çünkü bu aralar psikolojim hiç iyi değil. Niye bilmiyorum. <laughs> Psikolojimin iyi olmamasından. <laughs> Çok komik bir espriydi. Espri değil de. Espri miydi değil miydi siz karar verin. Wow. 4. 4 hadi. 4 4 4 4. 1 mi? Lan. Siz bu maçı yenin. Sizi bulup size Brawl Pass alacağım. Belki Brawl Pass'imiz vardır. Yok. Evet, tamam. Yendik. Evet. Evet arkadaşlar, yeni bir Brawl Stars videosundan sonuna geldik. Bugün sizlerle yeni tabletimi tanıttım ve birkaç maç attık. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Gitmedim. <laughs> Neyse hadi.